Ya yedik.
Evet.
İnşallah klavyenin yırtıcı inşallah.
Bir tane şöyle plate alayım ben böyle.
Hadi lan bir altmış.
<laughs>
Değil mi lan?
Senin benim boyumu yetişebilmen için kırk fırın ekmek değil de.
Oo.
O İrelia chest bak, o İrelia chest benden sana istediğin Riven skin'i kanka.
Eyvah eyvah İrelia.
Buna E.
Aynen aynen.
Geliyorum, yardıma geliyorum Caner, yardıma geliyorum, oradan atla.
Bak o kadar öpücüklerimi etkilemiyor, gördün mü? Artist.
Ne olur etkileyim ya.
Ya ya. Kapat lan bilgisayarı şimdi.
Kanka bana da yardım edin de amına.
Sen kimsin lan?
Kanka alana beni salmadı ya. Çok... Sonunda var ya.
Niye aldın ki, ben oynayacaktım. <laughs>
Nasıl niye aldın ki ya? Ulan <laughs> on altı tane çar değiştik biz bu Riven gelsin diye zamanında gelmedi. Riven gelmiş kırk yılın başı. Ben bir de gidiyorum abi.
Just kidding.
İsteyen varsa fitlesin gitsin cehenneme. Ben tek başıma taşırım bu arada.
E, cehennemden kaçtım.
Belki Berke söyle bakayım bu ilde. Sinsi Pençe Tahsildar Ebedi sonra.
<laughs> Cehennemden kaçtım.
Geldim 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 geldim. Oy! İlk kan döküldü.
Helal.
Yakala onu, yakala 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 yakala. Oha!
Caner ölme. Ama konsant olalım. Caner ölüyor bu arada. Yardım.
Donacağım donacağım donacağım. Aa, Q yiyeceğim. Tamam çok güzel. Bir tane daha uzun kılıç aldım. dört kill aldık.
Muazzam.
Takımca takımca. Ondan değil lan, giriş la giriş. Geldi geldi.
Ana ama kanka adam bana
Ha
<laughs>
on tane şey attı anasını ama.
geldi geldi.
Ya bakayım.
Selamlar herkese.
<laughs> Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün Urf'ta nihayet Riven oynayacağım. Ekiple birlikte girdik. Gecenin saat on ikisi, hatta on iki kırk altısı. Biz burada Urf oynuyoruz.
on iki kırk beş.
Ne Ankara'da bir dakika geri mi oluyor hayat?
Ankara, Ankara buranın Los Angeles'ı gibi anlarsın ya.
Singlet geldi, singlet geldi.
Anlarsın ya.
Los Angeles, Los Angeles diye boşuna demiyorlar. Ben ölüyorum.
Los Angeles mı?
Cabbar korkma.
Singlet attım kanka,
Yapma.
Tamam topuk kanka, topuk kanka.
sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Cabbar yapabileceğimi yaptım kanka.
Kaçacağım ben. Ananı sikeyim, sıçra attı kanka ya.
Tövbe tövbe kanka ne diyorsun?
Kanka adam sıçra attı kanka.
Lan Caner'e bas.
Sağ olsun.
Kanka gelsene amına.
Ama bir salsam mı?
Caner ebemin içi olar Caner.
Bir dakika kankam. Şunu aldım ben.
<laughs> Öldüm. Kars'ta C C çok kanka, Kars'ta C C çok. Bir ayakkabı çekelim hemen.
Kanka şey, bu ileriye niye hasar yemedi bilmiyorum. Neyse şöyle yapalım. Berke'nin dediği bu ipten devam ediyoruz.
Bir tane şurayla alacağım.
Aa, sonunda Urf Riven ya. Sonunda sonunda.
E kimse bot lane'e gelmeyecek mi?
Manyak amına.
Al şunu, al ağzına.
Şşş kanka.
Tuttum ben bunu.
Oldu Jack.
Seni altı tane öpücük tutayım ha. Kanka oyunu silerim bak. Yemin ediyorum oyunu silerim kanka.
Of Allah'ım yarabbim ya.
Allah belanı versin oyunu silerim.
Ne olur gel. Ne olur gel yanıma, tamam mı?
Sus lan.
Ne olur gel.
Caner Caner şunu gör Caner, ölme ölme.
Yalvarıyorum.
Ha tamam.
Riven, Riven o.
Ses sus la.
Ne diyorsun ya?
Altı olayım ben. Oh sonunda. He.
Caner suratına oturacağım Caner. Ah be oturmadım.
Oturma suratıma. Draktar tahsiller.
Aa sarı arkayı gör, sarı arkayı gör.
Kamyon mu çeviriyor?
Hmm. Sarı ne skill'i çok zor dönüyor ya.
Oy adam öldü abi. Yok oldu. Yok.
Gelmedi ya.
Ya buraya sincit.
Buradan gel bak.
Buraya
Bir de buna söv. Hadi tutuştur atmadığım için bir de laf et. Bir o kaldı çünkü.
İnşallah klavyenin F tuşu bozuktur ha.
Ya hiç ya hayır hiç.
Evet.
İnşallah klavyenin F tuşu bozuktur inşallah.
bir tane şöyle plate alayım ben böyle.
Öyle.
Of. Dakika beş sekiz
Aha, öyle bak.
İnşallah.
kill.
Kafana kafana atacağım şimdi şu şeyleri.
Plate daha.
Sinirlendirme beni.
Hadi lan bir altmış.
<laughs>
Değil mi?
Senin benim boyumu yetişebilmen için kırk fırın ekmek değil de.
Oo.
O İrelia chest bak, o İrelia chest benden sana istediğin Riven skin'i kanka.
Eyvah eyvah İrelia.
Kafana e.
Aynen aynen.
Geliyorum, yardıma geliyorum Caner, yardıma geliyorum, oradan atla.
Bak o kadar öpücüklerimi etkilemiyor gördün mü? Artist.
Ne olur etkileyim ya.
Ya ya. Kapat lan bilgisayarı şimdi.
Kanka bana da yardım edin de amına.
Sen kimsin lan?
Tank alana beni salmadı ya. Çok da güzel oynamıştık aslında orayı var ya. Vallahi vallahi.
Gel hayır.
Bir, iki, can var.
Aynen.
Kanka benim Tarik'le kaç alt etmem var biliyor musun?
Kaç?
İmdat.
Nasıl ya?
Rakip mi kuş mu? Ne bileyim kuş çalmaya geldin mi?
Valentino. Bana bana yalan söyleme.
Ya, can istersin ama. Bu fight'ta can istersin ama.
<laughs>
Bak bak şu can basmaya bak bak.
Ben istemem.
Oy.
Dayı, dayı eliminen dayı eliminen.
Ya kendime odaklanmıştım. Bir defol git ya.
Kanka dayan geliyorum dayan bana doğru. Bana bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa.
Yapma. Yapma.
Tamam Jack sensin.
Ne oldu lan gelsene.
Niye buraya geldin?
Oğlum arkamda da var Cabbar.
Adam öleceğim kanka adam sen benden kaçıyorsun ben adamdan kovalıyorum.
Oh cam bir tane bitti. Dakika sekiz üç item bitti. <laughs> Cabbar
<laughs>
Ben öleceğim arkadan anasını satayım ya.
sakin amına koyayım.
Kanka adamdan kaçıyor adam zehri ben öldüreceğim <laughs> zehirli öleceğim adamım ya arkasından kovalar.
<laughs>
Yardım edin gelin artık yalvarırım.
Dominik.
Hocam yardım edin diyor bir de bağırıyor ya. Sen gülme lan ne gülüyorsun lan sen.
Of.
Bak Cabbar yeter.
Oy.
Kalk.
Lan seni şey sandım. <laughs> Grom sandım sarı.
Oğlum ben ne yaptım? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Yapma. Tamam sıçralarını aldım. Güzel. Caner filileri toplar, o filileri sever.
Atlamıyorum. Skill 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 skill.
Bak ölecek, ölecek şimdi sincitler yüzünden.
Skill artık skill.
Sikildim zaten.
Cevap bekliyorum.
Ha?
Lan.
Yıllardır bu anı bekliyorum.
İmdat.
Ben direkt bir ruhçu.
Orospu. Ben tabi alacağım bunu.
Efendim. <laughs>
<laughs> Niye efendim dedin lan?
Bizim Riven oyun bilmeyen diyen var.
Of direkt on iki level oldum. Bak bu şeyde Urf'ta farm keseceksin. Bak on iki level oldum şu an X P'm yüzde elli.
Uş.
Buraya gel.
Uş.
Lan.
Yat aşağı yere diye bak on üç level oldum gördün mü? Hatta on dört oluyorum şu an bak. Hop on dört level oldum gördün mü?
Babayın ama. <laughs>
Ya beni nereye fırlatıyor bu ya?
Sarı.
<laughs> Ya git şuradan.
Ee, oha.
Ölmedi.
Ebedi yağ var ya.
Oha Eli'ye bak.
Altında vurursun.
Oğlum o İrel ölmüyor kanka ya, ben öldüremiyorum adamı ya. Sen de zor zor öldürdün ha.
Evet zar zor öldürdüm bu arada o bayağı.
Stun yesen var ya bak, stun yesen ölürdüm bu arada.
Ama ama neden öldüremediğini söyleyeyim mi kanka? Neden öldüremediğini? Yanında bir Tarik yok.
Ha değil mi? Bir, bir
Yanında bir.
Bu arada bir şey söyleyeceğim lan.
G yok kanka yanımızda. Bir G olsaydı.
Önemli şeyi söylemedik. Önemli şeyi söylemedik lan Cabbar, lan Furkan.
Neymiş lan?
Ne söylemedim?
Arkadaşlar izliyorken videoyu beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdi. Demem gerek.
Ha like bir lira.
İzlemeyen, izlemeyen Tarik gibi gaydir.
<laughs> Oha.
Yorum atmayan Tarik, yorum atmayan, <laughs>
Sen var ya bir
Ha değil mi? Değil mi?
like atmayan,
Şey şey.
gün linç yiyeceksin haberin olsun.
yorum, kalp, like hiçbir şey var.
<laughs>
Ailesine paylaşmayan, videoları paylaşmayan hepsi Tarik gibi gaydir abi, ben söyleyeyim. Ve beni davet etmek isteyenler de ismim Ahmet Mert Yavuz. Götüye, <laughs> götüye, götüye beni davet et, şey yapsın. <laughs> Dava etsin abi hadi. Ahmet Mert Yavuz.
Ben bu ileriyi keserim ya.
Otur beydat.
Aa, abi Eskişehir merkezde oturuyorum. Eskişehir'dekiler kızlar gelsin beni bulsun. Onlar bir tane bir ısmarlayacağım. Sözüm söz.
Oğlum Sarı'ya gangbang yaptı.
Bak sözüm söz dedim bu arada.
Ya.
Oğlum hayırdır lan siz Ferhat abinin mülkü
Kanka kanka
O atlayan kim
ananı avradım.
beni, beni bekle beni bekle beni bekle.
bana gidiyorum. O atlayan kim bana
Ulti bas ulti bas ulti bas.
Ananı
gidiyorum. <laughs> Hayatın hatasını yaptı.
<laughs> Kim olacak?
Yo bait atmış oldu. Helal lan.
Yo.
Helal lan çiftliği.
Ben varım oğlum, ben varım ben varım ben.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Kanka anasını kanka tut onu, tut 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 tut.
Furkan.
Batlan kaç bu be amına koyayım
Furkan.
Kanka mal mısın kanka?
vur.
Ne Furkan ne? Enayi Tarık'ın E'si şey dönüyor mu kanka? Ey.
Sarı kuleye doğru çekiyor ya.
Bana yalan söyleme.
Kanka neymişsin sen be?
Ya sen on milyon Riven değil misin? Taşısana ya.
Vallahi sırf sinir olduğum için attım bu engage'i. Yoksa o adama engage atmayacaktım ben.
Ya ananı ama çıkabilir miyim artık?
Ulan.
Tereddüt bile etmedim. Farkındaysan. Ananın amıymış.
Ne olur öyle
Kanka bu çar ne lan bu? Bu ne lan bu?
Kanka bu ne?
artık ya. Ya dostlarıyla
Kesmezsen öleceksin.
Bu ne oğlum?
gezecek.
Kesmezsen öleceksin mi?
Hadi sen.
Bana yalan söyleme.
Kanka bu çar ne lan? Sarı bir atlatma skillini kullansana kanka, mal mısın?
Yeter sarı ulti sarı ulti sarı.
Oo. Oğlum kırk beş saniye yiyorum ne yapayım?
Arkadaşlar Caner, Caner neden yayın açmadığını bilen var mı arkadaşlar?
Caner yürü ya oğlum hadi.
Zaman tek aptalım ya.
Oh.
Aynı sakatlamış.
Caner yürü oğlum.
Kanka artık atabilir miyim bu spini?
İleride oyun bitirecek, ileride oyun bitirecek, ileride oyun bitirecek, ileride oyun bitirecek.
Kanka Tarık'a bak.
Beni yut ama tamam mı? Beni yut ama.
Kanka Tarık'a bak. Tarık kafayı yedi.
Ben, ben aldım kanka. Ben kulemi aldım kanka.
Red buff, red buff.
Ölümüne kule aldım. O adamı kesemeyebilirsin o Jax'ı. Oh, oha, tek kılıçla ne yaptı lan adama?
<laughs> Anladın mı
Sarı.
Öldü,
şimdi?
Hayır.
öldü.
Sarı. Bak Sarı benimle geç kanka, tamam mı?
Şu adam çok güçlü bak bak sana geliyor. Şu adam çok güçlü bu arada. Öldün.
Ya kanka Caner'in bir benimle dolaşmasına bakar ya. O kadar zor değil. Bak tek başına kesiyor Caner.
Ha evet kesiyormuş.
Redness varken keserim ben bunu.
Oğlum bizdeyken çok kötü oğlum adam biz kesemiyoruz adamı ya.
Caner. Kanka kanka kuleleri tutmamız lazım. Top mid yarıyor kanka, base at base at base at.
Koşuyorum koşuyorum.
Caner benimle güçlü benimle güçlü.
<laughs> Gel oğlum o zaman, Allah Allah.
Adam üç kişi de kesecek kanka orada yemin ediyorum üç kişi de kesecek.
Canım sıktı amına koyayım.
Kanka adam benimle taşacak geçiyor şu an.
Oğlum bizim şeye bak tam gece bak tam gece bak. Mübarek adam ölmüyor ki. Nasıl tam gece lan tam gece bak kanka bir ve beş atıyor. Oğlum sikeyim bir ve beş atıyor.
Yürü be sarı be.
Oğlum soruyor bir ve beş atıyor.
Ronamidye sahil vur sarı.
Soruyor bak.
Oğlum Allah'ını seven biri şuna
Hain hain vur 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 vur.
Allah dilcisi
kurtarsın beni.
Vur oğlum vur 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 vur.
Allah dilcisi.
Saniyede otuz altı dil, dil darbesi atıyor, konuşamadım. Vur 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 vur.
<laughs> Bak dilci. Tam dilci kanka tam dilci.
Ulti Furkan.
Of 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 of. Of.
Kanka ben buna bir bok yapamam.
Ulti var hayatta kalmak için basacağım can yenilemek için.
Sarı. <laughs>
Geldim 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 geldim.
Kuleye vurun kuleye. Yakala onu yakala onu.
Yeter artık sana bir öl. Kazandık. Oy.
Hayırdır lan.
Oy.
E var, E var, E var, E var.
Kanka o sinci de kesebilir miyiz? O benim karısı yapmıştı ha.
Oyun dans et dans et dans et dans et dans et. Oyna oyna.
Ölmedim lan. Kes kes kes.
Ben de ölmedim.
Kaç kat tanklamıştı sen ona bak.
Kaç kart tanklamışım. Oğlum çok sıcaktı la. Allah favorim şu an. Buharlaştım resmen.
En az ben vurmuşum.
Genç altmış sekiz K vurmuş.
Oha sonra altmış sekiz ki.
Adamlar hasarlara baktı. Ben hala Client'e Vahşi Batılı iki bin yirmi iki şeysini okuyorum. Hadi artık. Kaç K vurmuşum? elli yedi K vurmuşum. Karşı siktir elli yedi K şampiyonlara verilen hasar. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Her gün saat altıda bomba gibi çekle buradayız. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.